Bay Yanlış yeni bölümde neler olacak? Ezgi ve Özgür aşkı nasıl devam edecek? Özgür'ün yurt dışından gelen kuzeni dengeleri nasıl değiştirecek? Serdar sorunu çözülecek mi? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Bay Yanlış'ı sevenler, hepinizden videomuza beğeni bekliyoruz. Dizimize beğeni ve yorumlarınıza destek verebilirsiniz. Bol aksiyonlu, kalp ağrılı bir bölümden sonra şimdi ne olacak dediğimiz bir noktada son buldu 9. bölüm. 10. bölümde ise işler daha da hızlanacak. Özgür'ün Amerika'dan gelen kuzeni bir süre Özgür'ün evinde kalacak. Özgür'ün kuzeni güzel Ezgi'mizi görünce oldukça beğenecek ve Özgür için artık bu ilişkiyi saklamak iyice eziyete dönüşecek. Daha çok aşık, daha çok kıskanan ve daha sinirli bir Özgür bizleri bekliyor olacak yeni bölümde. Ama şiddetini arttırarak büyüyen Ezgi Özgür aşkından yakında herkesin haberi olacak. Yeni bölümde Özgür ilişkilerini açıklamak istese de Ezgi bu duruma engel olacak. Çünkü annesini daha fazla üzmek istemeyecek. Serdar'la kesin olarak ilişkisini bitirmek isteyen Ezgi'yi oldukça zor anlar bekleyecek. Bir sonraki videomuzda yeni bölüme dair daha çok detay olacaktır. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.